Bu balonlar da ne? Abi! Abi!
Efendim Berat, ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Abi, mama bize çok güzel bir sürpriz hazırlamış. Çoş, çoş, çoş.
Bekle beni Berat!
Baba her tarafı zebra balon yapıştırmış.
Evet Berat, görüyorum, çok güzel yapmış. Bunları patlatalım mı?
Patlatalım.
O zaman Berat sen bekle, ben iğneyi alıp geliyorum. İşte getirdim Berat. İlk önce kapı girişindeki balonları patlatalım. Al bakalım. İlk sen patlat. Hadi Berat. 1, 2, 3. Berat şimdi sıra turuncu balonda. 1, 2, 3. Bum! Berat aklıma bir fikir geldi. Sen şimdi turuncu zebra balonları patlat. Ben de beyaz zebra balonları patlatayım, olur mu?
Olur.
1, 2, 3. Bum! Hadi Berat şimdi bu zebra balonu patlat. Bum! Hadi. Oo, çok ses çıktı. Hadi Berat son bir tane kaldı. Şimdi bunu patlat. Evet, şimdi sıra bende. Herkes nefesini tutsun. Şimdi bunların hepsini hızlıca patlatacağım. Önce bunda. 1, 2, 3. Şimdi sıra bunda. 1, 2, 3. Bunları da sen patlatmak ister misin Berat?
İsterim.
Al bakalım. Önce bu zebra balonu. Patlat. 3, 2, 1, bom. Ay, çok ses çıktı. Şimdi sıra bunda. Berat baba bize çok güzel bir sürpriz hazırlayıp işe gitmiş. Akşam gelince ona teşekkür edelim, olur mu?
Olur.
O zaman sen de bana yardımcı ol, bu balonları toplayalım hadi.
Hadi. Hadi sen toplama.
Tamam sen topla.
Son parçası bana ver.
Tamam al bakalım. Bunları da al. Bak burada da bir tane var, onu alabilir misin? Hop aldım, al bakalım bunu da. Yerdekileri de alalım. Hop hop. Al bakalım bunu da.
Ayağındaki bantı çıkarıyorum.
Tamam çıkar, az kaldı.
Aa.
Tamam çıktı. Al bakalım bunu da. Son olarak bunları da aldın mı? Bitiyor. Al bakalım. Aa, bir parça da burada kalmış Berat.
Bir parça da şurada çalmış.
Tamam al bakalım.
Ah.
Bitti. Şimdi bunları götürüp çöpe atmamız lazım. Hadi koş.